Evet, i20 ne yaktı? 26,5 litre yakıt aldım. 218 lira ödeyip. Ben aldığımda menzil 608'di. Şu an 651. Yine onu da şöyle bir hesap etmeniz lazım. Ne yapmışız? Ortalama 6.9 litre. 38 kilometre. Ortalama hız 7 saat 40 dakikalık sürüş 296. Yani 300 kilometreye yakın yol yapmışız. Aldığım yakıt da 26,5 litre. Buradan hesaplamayı siz yaparsınız. Dediğim gibi 608 kilometrede almıştım Enterprise'tan aracı. Şu an 650 kilometrede teslim ediyorum. Yakıtı buradan hesaplayabilirsiniz. Yol bilgisayarı verisi de söylediğim gibi 6.9 litre. i20 otomatik şanzımanı ile beraber trafikte çok akıcı, çok rahat bir şekilde ilerliyor. Hiç sizi üzmüyor. Trafik için tam biçilmiş kaftan, tam otomatik şanzımanda kesinlikle ısınma derdiyle uğraşmıyorsunuz. Yokuş çıkarken gazlarsak ne olur? Dimdik. Evet, gördüğünüz gibi bir performans aracı değil. Oldukça zorlanıyor. Evet, 0-100. 100'e geldik. Harika bir sis manzarasıyla beraber i20'mizi kullanmaya devam ediyoruz. Trafikli yollara da gireceğim. Yine merak ettiğiniz şeylerden biri yol sesiydi. Yol sesi B segmenti için gayet başarılı seviyede. Muhteşem sis manzaramızla beraber yine merak ettiğiniz şeylerden biri yüksek hızlardaki rüzgar sesi. 120 km seviyesinde bile rüzgar sesi anlamında sizi rahatsız etmiyor. i20 bu konuda benim beğenimi kazandı. Trafik koşullarındaki yakıt tüketimini de merak ediyordunuz. Haliyle bu ortalamaların hepsi gözükecek. Şu an 7 litre seviyesinde gezmeye devam ediyoruz. Yaklaşık 50 kilometre yol yaptım. Bol bol trafik, trafik, trafik. Bu arada iki hoparlörlü müzik sistemi gerçekten çok kötü. Bazı yerler o kadar keskin ki elinizi kesebilir. Şurası. Bu nedir ya? En çok merak ettiğiniz şeylerden biri 100 ile giderken motor devri 2500'ün biraz altında, 6. viteste. Evet, 6. vites 120 ile giderken de 3000 devirin biraz altında kalıyor.